Yeni videodan merhaba. Yüzüm görünmüyor. Karanlıktayım. Çok yakışıklı. Yurttan çıktım. Gidiyorum, birisiyle buluşacağım. Bana WhatsApp'tan yazdı da konuştuk, tanışacağız işte. Öyle bir şey. Erkek bu arada. Neyse. Hocanın yemeğine, evine yemeğe gitmiştim. Evi şurada zaten arkada görünüyor. Görünmüyor. O beyaz bina işte yurdun oradaki. Giderken video çektim de bok gibi video olmuştu. O yüzden çekmedim bir daha. Neyse. Çok düşünceli bakıyorum şu an. Otobüse umarım yetişebilirim şu an. 2 dakikası var. Uçmam lazım. Neyse. Öyle çarşıya gidiyoruz. Gezeceğiz, tozacağız, kahve içeceğiz. Bakalım 31. Hadi bay bay. SA spora gidiyorum. Aynen basıyorum. Merhaba. Konuşmayı unuttum, ne desem. Neyse işte. O WhatsApp'tan tanıştığım kişiyle buluşmadan çıktım. İzliyorsa selam olsun. Çok yanlış bir soru sordum ama neyse. Konuşmayı unuttum. Spora gidiyorum. Aynı cümleyi az önce de kurmuştum. Neyse bugün ne yaptım? Öncelikle neden video gelmeyenlere bir cevap. Gerizekalı Deniz Gırbaç motivasyonumu düşürdü. Video çekesim gelmedi. Ama çekiyorum şu an bak. Senin amık Deniz. Neyse sen hoşlanırsın zaten bundan. Öyle işte. Bir diğer mesele. Bugün öğretmenimin evine gidip ne yedim? Çok soran var. Özellikle bir kişi çok soruyor. O kendi bildi. Neyse. Mantı vardı. Hazır mantı. Köfte vardı. Sözde galet, glutensiz mi galetesiz mi ne? Çok sağlıklıymış. Zenginlerin de derdi farklı oluyor. Dur burada durayım da şimdi uğraşamam. Patates kızartması vardı. Bize özel yapmış. Normalde yapmıyormuş. Kral ya. Bir de magnolia vardı. Onda da şeker. Esmer şekermiş. Hayatınızda esmer şeker duydunuz mu? Bak kadın bize özel esmer şeker yapmış. Bir de Türk kahvesi içtik. Bir de İtalya'dan gelmiş kurabiye yedik. Aynısı BİM'de de satılıyordu ama İtalya'dan geldiği için pahalı herhalde. Neyse. Böyle işte. Tamam ben spora gidiyorum. Bay bay. Spordan çıktım. Bastım ama yorgunum. Şimdi durağa geldim. 31. Otobüs bekliyorum. Bay bay. Bir şey fark ettim. Kaldırımın kaldırımı var. Bakın burası normal kaldırım. Burası da kaldırım. Orada da park var. Kaldırımın kaldırımı var. Nasılın ama? Kaldırımın kaldırımı olan bir kaldırım görmeyenler beğensin. Videonun sesi yok. Videonun burada sonuna geldik. Kulaklığımı yiyorum. Hadi bay bay. Bakın orada Migros var.
Migros değil lan o. Koçtaş, yanında da Migros var, siz görmüyorsunuz. Ya. Öyle işte. Hadi bay bay. Seks. Video bitmedi, yanlış alarm. Yüzümü bile görmüyorsunuz şu an. Buradayım işte. Neyse, görmeseniz de olur. Yoruma bir şeyler yazın. Ona göre belki soru cevap gibi bir şey. Gerçi zaten Instagram'dan yazıyorsunuz. Niye bu kadar tribe girdiysem. Neyse öyle işte.
Victor! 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 Victor!